Gönül Dostları Hareketi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Arif Ak, Saadet Partisi'nin İstanbul'da düzenlediği Mescid-i Aksa mitinginin Türkiye'de ve dünyada ses getirdiğini söyledi. C H P milletvekillerinin Saadet Partisi'nin düzenlediği Mescid-i Aksa mitingine katılmaları ve bu işe sahip çıkmalarının Türkiye'nin geldiği bir noktada sevindirici bir gelişme olduğunu belirtti.
Mescid-i Aksa tüm dünya Müslümanlarının e, kıblesidir. E, Filistin'deki mazlum ve mağdur halkın çekmiş olduğu e, çileleri e, din, renk, ırk bakma, ona bakmadan tabii te- tenkit etmek lazım. E, oradaki mazlum ve mağdur Filistin halkının yanında olduğumuzu da açıkça ifade ediyorum. E, İnşallah e, belki yarın, belki yarından da yakın Mescid-i Aksa'nın e, Yahudinin çizmesi altında inim inim inleyen Mescid-i Aksa'nın e, bir an önce e, o zulümün altından mazlum Filistin halkının ve Mescid-i Aksa'nın kurtulmasına yürekten inanıyorum. Tabii Mescid-i Aksa ve Kudüs denince hemen yanında Ayasofya gündeme geliyor, gündemimizde. Tabii e, Yahudinin çizmesi altında inim inim inleyen Mescid-i Aksa, kapısına zincir vurulmuş ibadet özlemiyle bekleyen Ayasofya. Ayasofya'nın kapısındaki o zincirlerin de kırılarak Müslümanların e, Ayasofya'da ibadet edeceği günleri e, en kısa zamanda Cenab-ı Hak bize göstersin diyorum.